Yaşlı adam annesiz kalmış bir yavru ayıyı bir çuval un karşılığında satın aldı. Fakat yaptığı bu şeyin hayatını tamamıyla değiştireceğini bilmesine imkan yoktu. İçinizi ısıtacak yepyeni videomuzla karşınızdayız. Videolarımızın devamı ve destek için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. bin dokuz yüz doksan yılında Talabshoh Sheikhov isimli adam, dağ köyündeki akrabalarının evinde altı haftalık bir ayı yavrusu gördü. Yavru, annesi Pamir dağlarında avcılar tarafından öldürülünce sahipsiz kalmıştı. Akrabaları bu küçük ayıyı ne yapacaklarını bilmiyordu. Onu adama satmak istediler. Sheikhov ise acıyarak bir çuval un ve bir keçi karşılığında onu satın aldı. O dönemlerde Rus televizyonunda çok popüler olan bir dizi karakterinden esinlenerek Maria adını verdiği yavruyu süt ve yiyecek vererek besledi ve diğer on üç çocuğu ile birlikte Tacikistan'ın bir köyündeki mütevazı evlerinde büyüttü. Ayı yavrusunu kendi çocuklarından ayırmıyor ve ona büyük bir sevgi besliyordu. Zaman ilerledikçe Maria büyüdü ve erişkin boyutlara ulaştı. Artık sahibinin maddi gücü onun iştahını karşılayamayacak hale geldi. Çok fazla yiyordu ve adamın kızı olarak gördüğü ayısı için yeteri kadar yiyecek bulabilecek parası yoktu. Şeikov'un söylediğine göre Maria günde on on iki kilo yemek yiyormuş. Masraflara yetişemeyince en sonunda ayıyla birlikte köyünden ayrılıp başkent Duşanbe'ye giderek çalışmaya ve para kazanmaya karar vermiş. Adam tasmasıyla Maria'yı gezdiriyor, çocukları eğlendirmek için ona taklalar attırıyor ve hatta çocukları ayının sırtına bindirerek gezdiriyordu. Maria'nın kendine özel kimliği ve belgeleri vardı. Bu sayede şehirde şovlar yapıyor, insanlarla fotoğraf çektiriyor ve karşılığında sahibine para, kendine de yiyecek kazanıyordu. Şöhretleri önce şehirde, sonra ülkede yayılmaya başlamış. Sheikhov, Duşanbeli ayıcı adam olarak nam salıp bilinir hale gelmiş. Beyaz sakalları ve yanında ayısı ile birlikte Şeikov'un başkent sokaklarında gezerken, güreşirken, birlikte yemek yerken, hatta toplu taşımayı kullanırken çekilmiş onlarca fotoğrafının internette yayılmasından sonra ise ikili tüm dünyada bilinir birer fenomen haline gelmiş. Adam kendisiyle yapılan röportajda Maria'yı kızı gibi sevdiğini, onun sayesinde hayata bağlılığının daha da arttığını ve hayatının değiştiğini söylüyor. Bir keresinde devlet başkanının katıldığı bir organizasyona çağrılıp orada gösteri bile yaptığını söyleyen adam bunun karşılığında iki yüz dolar para kazanmış. Her ne kadar birçok insan Maria'nın çalıştırılmasının yanlış olduğunu, bunun bir hayvan istismarı anlamına geldiğini ve ayının korumaya alınması gerektiğini düşünse de birçok insan da adamın bebeklikten beri büyüttüğü hayvana gerekli özeni gösterdiğini, ona iyi baktığını ve ikilinin ayrılmaması gerektiği şeklinde fikrini paylaşmıştı. Sheikhov iki bin on üç yılında seksen yaşındayken hayata gözlerini yumdu. Enteresan bir şekilde adam öldükten birkaç ay içinde Maria da hayatını kaybetti.
Aslında bu belki de ikili arasındaki güçlü bağın en büyük kanıtıydı. Sahibi öldükten sonra ayısı da onun yokluğuna alışamamış ve belki de üzüntüden hayatını kaybetmişti. İkilinin ölümünün ardından yerel halk, onların hatırasını yaşatmak adına bir sembol olarak şehir merkezine heykellerinin yapılması için para toplamak üzere harekete geçti. Henüz bu konuda bir sonuca varıldı mı bilemiyoruz. Ancak tesadüf eseri hayatları kesişen bir hayvan ve insanın ömürlük dostluğu, kurdukları bağ, birbirlerinin hayatına dokunuşu ve yaşamlarını baştan sona değiştirmesi insanın içini ısıtır cinsten. Sizce de öyle değil mi? Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.